Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Nisan Cumartesi günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Diyarbakır'daki keza öyle. Arkadaşlar Ankara'da bizleri dokuz koşulu bir program bekliyor. Tabii şu hatırlatmayı hemen yapmam lazım. Çim pist yarışlarının kuma alınma durumu olabilir. Hava durumuna göre biliyorsunuz ki son zamanlarda yağışlı geçmeye başladı tekrardan havalar. Bir öyle bir böyle gidiyor. E, aman dikkat edin diyeyim. Herkes sağlığına dikkat etsin bu süreçte. Ee, arkadaşlar İzmir ve Diyarbakır yayında dedik bildiğiniz gibi. E, dokuz koşu başlıyoruz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi, katıl üyesi olmayı unutmayalım diyorum ve başlıyorum tahminlere. üç çim, altı kum pist yarışı. Şart dört dişi ilk yarış dört yukarı Araplar bin beş yüz kum pist yarışıyla başlıyoruz arkadaşlar. İlk koşuda bizim favori göstereceğimiz safkan bir numara Gündüz Düşü. Halis Karataş'la birlikte bu yarışta kazanmaya en yakın isim fakat tek geçmiyoruz. Çok sert bir koşu. Temkinli davranmak lazım. Bu mesafede etkili isimler var arkadaşlar. üç numara Altın Zele ve e, tabii ki burada bir diğer isim olarak arkadaşlar değerlendirmeye alacağınız herhangi bir safkan varsa ilave edebileceğiniz şekilde bırakacağım. Ama Altın Zele'yi kesinlikle yazmanız lazım, onu söyleyeyim. bir ve üç arkadaşlar iki safkanlı bir önerimiz var. altı at olan bir koşuda e, burada Güldüren Kız iki numara veya dört numara Seldacan'ı denemek istiyorsanız tabii ki olabilir bu koşu için. Daha evvel bir kırk beş görmüş Saklı Kız'ı burada görüyorsunuz ama şunu unutmayın, bin beş yüz metre fazla koşulan bir mesafe değil. Genelde bin dört yüz bin altı yüz koşulduğu için biz burada bin beş yüzde aslında bin dört yüzde iyi gidenleri daha çok ön planda görüyoruz. Onu söylemiş olayım arkadaşlar. Gündüz düşü bir numara ve üç numara Altın Zele arasında bir yarış bekliyorum. Ama ilave olarak başka at düşünüyorsanız ekleyebilirsiniz. İkinci koşu altı safkan ikisi eküri şart üç, üç yaşlı Araplar. İsmi şart üç ama baktığınızda maiden havasında koşulacak bir yarış. iki at sadece maiden çıkmış at burada. bir numara Beyaz Işık ve dört numara Köyceğiz arkadaşlar. Peki burada e, nasıl bir tercih yapacağız kısmına gelecek olursak ben size bir idman göstereceğim önce burada. E, Beyaz Işık'ın yirmi yedi yetmiş idmanı var. Kral Efe iki numara kırk üç yirmi yirmi sekiz seksenle gelmiş. Arkadaşlar ben burada Vedat Abiş'le birlikte Beyaz Işık'ın yarışı kazanmasını bekliyorum. bir on yedi kırk gerçekten çok iyi bir derece. E, yani belki bu yarışta eğer daha da iyi hazırlandıysa bir on altıyı da görür e, bu safkan. E, Köyceğiz yani o da tabii ki yarış içerisinde galibiyet şansı var ama bir adım daha geride kaldığı kanaatindeyim. bir numara Beyaz Işık arkadaşlar benim size burada tek önerim olacak. Köyceğiz ikinci olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bir arkası dört sıralı ikili olarak da öneriyorum. Ben bir şekilde burada bir numara Beyaz Işık'ın kazanacağı e, inancındayım arkadaşlar. Burada bunu bu şekilde belirtmek istedim.
Gelelim üçüncü koşuya. Satış iki bir yarış. dört yukarı İngilizler arkadaşlar. bin dört yüz metrede kum pistte start alıyorlar. dört safkan var. Ee, yakından bildiğimiz isimler hepsi baktığımızda ama özellikle burada bir numara Obrada arkadaşlar. dokuz gün evvel diye bir e, satış koşusu yine koşmuştu. Orada da galibiyete ulaşmıştı arkadaşlar. Daha evvelden bu mesafede bir yirmi beş altmışı bulunan bir safkan. bin dört yüzde bu yarışta geçilmez diyoruz. Sahibi bizim tanıdığımız Hasan Akbulut ve Eren Akbulut akrabamız oluyor. Ee, burada Ahmet Çelik'le birlikte bir numara Obrada'nın kazanma ihtimalini çok çok yüksek görüyoruz. Muhtemelen Ganyan favorisi olması da çok muhtemel. Bir numara arkadaşlar tek olarak veriyoruz. İki ayak üst üste tek geldiği için arkadaşlar bir numara Beyaz Işık arkası, bir numara Obrada ikinci çifte oynanabilir. Ee, burada kafası karışan varsa dört numara Köyceğiz'i belki ilave edip burada sadece bir numara Obrada'yı üçüncü koşuda tek geçerek de gidebilir. Ama biz iki tekli bir oyun önerdiğimizde belirtmek istiyorum. Dördüncü koşu on dört handikap dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz çim pist yarışı bir numarayla başlayacağız. Mehmet Salih Çelik'le Gürbeyaz on sekiz gün evvel yarışı kazanmıştı en son çim pistte. Daha sonra dokuz gün evvel çimde beşincilik elde eden Müslüm Çelik'le Savaşçı Hatun üç numarayla devam ediyorum. Ayhan Kurşun'la Can Ekürisi'nden bir safkan bir ay evvel koşup kazanan bir isim Can'a Gel beş numara ve son olarak Hışman Çizik'le birlikte Şah Kayra altı numara diyeceğim. on altı gün evvel ikinci olmuştu. Yani burayı arkadaşlar bir, üç, beş, altı şeklinde dört safkanla geçmenizi öneriyorum. Birazcık sağlam aldık burayı diyebilirim. E, çünkü biraz sürprize açık bir yarış gibi gözüküyor. Verdiğimiz atlar gelirse burada. E, yani bu isimlerden birisinin gelmesini bekliyoruz. Öyle söyleyeyim cümleyi toparlamak gerekirse. Gelelim beşinci koşuya. on dört handikap dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pist yarışı. İki yarıştır galibiyetle gelen bir isim Atlı Sultan üç numara arkadaşlar. Bizim bu koşuda favori olarak gördüğümüz safkan, fakat rakibi var. Onu söyleyeyim. Hışman Çiziği biniciye beş numara Batuş özellikle burada bir rakip olacak. Son yarışı kötü olsa da aldanmayın derim. Bu ata dikkat. Ee, bunun haricinde e, altı numara Damaster ya da yedi numara Hafyan'ı da ilave edebileceğinizi belirtmek istiyorum. Özellikle Hafyan son yarış kötü ama orada bir problem yaşadığı aşikar. kırk iki günlük bir arası var şu anda. Bu problemin giderildiğini ve atın hazır geldiğini düşünüyorum. Arkadaşlar üç beş yeterli olur küçük kupon için. altı ve yediyi de ilave seçeneği olarak veriyoruz. altıncı koşu Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu. altı safkanın start alacağı bir yarış olacak arkadaşlar. Burada altı safkanın içerisinde uzun arayla gelen üç tane isim var ama baktığımızda zaten çok kaliteli isimler olduğunu görüyoruz hepsinin burada, bütün safkanların diyebiliriz. Arkadaşlar benim favorim e, yani geçilmeyeceği kanaatindeyim. Siz de bence aynı düşüncesinizdir. iki numara Burgaz tek diyorum arkadaşlar Vedat Abiş'le birlikte. Tabii ilk altılı bu, bu tekle beraber üç teke kadar çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Gayet müsait bir oyun olduğu kanaatindeyim. Belki eğer üç teki de atarsanız diğer ayakları kapatabilirsiniz de. Ama onun haricinde yok ben şu ayağa tek geçmeyeceğim, bu ayağa tek geçmeyeceğim, işte sadece Burgaz'ı tek geçeceğim veya iki tek yapacağım diye düşünceleriniz varsa da oyunla ilgili kararı size bırakıyorum biliyorsunuz ki. Ama iki numara Burgaz geçilmeyecektir diye tahmin ediyoruz. Tek olarak veriyoruz arkadaşlar.
Gelelim yedinci koşuya. Kısa vade yedi dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada iki safkan, e, bilemediniz üç safkan şeklinde bir oyun oynanabileceğini düşünüyorum. Ama yani beş atı yazıp geçme gibi bir düşüncesi olan var mıdır bilemem. Birbirlerine yakın safkanlar, belki öyle yapmak isteyenler çıkar. Arkadaşlar ilk önereceğimiz safkan Halis Karataş'ta bir numara Line of Runner'dır. İkinci önereceğimiz safkan üç numara Mind and Life yirmi gün evvel kazandı. Ve son olarak beş numara Spas dokuz gün evvel çimde ikinciliği var. Uzun bir aranın ardından geldi ve bundan önceki iki yarışında kazanmıştı. Yani bir üç beş olarak görüyoruz biz burayı. üç at garantiye gitmek istedik biraz. Ama tabii iki ve dördünde galibiyet şansı az da olsa bulunan isimler olduğunu söylemek lazım. Ee, öyle bir yarışla karşı karşıyayız. bir üç beş bizim öncelik sıralamamız olacak arkadaşlar. sekizinci koşu şart beş dişi dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz çim pist yarışı. bir numara Lady Sephora Ayhan Kurşun'da ilk tercihimiz, yirmi bir gün evvel en son e, çim pistte de bir galibiyet elde etmişti. on dört gün evvel kazanan bir safkan Mehmet Akyavuz'la Hanife Sultan üç numarayı da öneriyoruz arkadaşlar. Biz bu iki safkanı yeterli olarak görüyoruz ama iki numara Filibya'nın da yazılması gerektiğini düşünüyorum. Son yarışı beşinci, bir önceki yarışı dördüncü, altıncı. Bu yıl sadece üç yarış koştu. Yavaş yavaş tempo tutturan bir safkan olduğunu düşünebiliriz. Bu mesafede etkili yarışı var. Daha evvelden olduğu için burada da Ahmet Çelik'le birlikte bu safkana şans verilebileceğini düşünüyorum. bir iki üç yapıp üç safkanla burayı sağlam bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. dokuzuncu koşuya gelelim. Meydan iki yaşlı İngilizler bin yüz metrede kum pisti izleyeceğiz. sekiz safkan start alıyor. Şimdi bu koşuda birazcık daha detaylı açıklamamız gereken veriler var. Çünkü bu safkanlar arkadaşlar biri hiç start almamış ki idman bilgisi de yok. Diğerleri ise sadece çim pistte yarış koşmuşlar ve baktığınızda iki tanesi on üç gün, diğerleri ise on dört gün evvel start almış hepsi diye görüyoruz. Ee, arkadaşlar burada idman olan atlara bir bakacağız öncelikle. Şimdi bir kere idman bizim için çok belirleyici olacak. Çünkü bu atlar sadece çimde koşmuşlar. E, o yüzden kum pistteki bir yarışta kum pist idmanı önemli. yirmi üç gören bir isim var. West Bros üç numara arkadaşlar. Bizim için burada yazılması kesinlikle gereken bir safkan. Mert Ali Solmaz'la birlikte çalışmış arkadaşlar bu safkan. Daha sonra otuz yedi yetmiş yirmi dört yetmiş şeklinde bir idman yapan bir safkan. Bakır Alper bir numara. Şans veriyorum bu isme de arkadaşlar. Caner Tepe ile birlikte çalışmış. bir ve üç numaralı safkanların idman itibariyle daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi yorum burada bitmiyor. bir ve üçü yazıyoruz bir kere. bir Bakır Alper zaten Caner Tepe ile birlikte start alacak. Ee, West Bros'ta Ayhan Kurşun'u izleyeceğiz. Mert Ali Solmaz'la çalışmıştı. Burada West Bros'a da yine şans veriyoruz dediğimiz gibi. bir ve üç kesinlikle yazılıyor. Bir de arkadaşlar Ekürüler. Burada Ahmet Çelik'le Demirat ve Vahşim sekiz numara Müslüm Çelik'le birlikte start alıyor. Ekürlere de şans veriyorum. Hem ekürü olmaların sebebiyle hem de Demirat bir dördüncülüğü olan bir safkan olması itibariyle şans bulması burada yüksek ihtimal bu safkanlarında.
Yani burayı da arkadaşlar daha garanti bir oyun yapıp bir iki üç şeklinde geçilebileceğini belirtmek istiyorum. Burada sekiz numara Vahşim için de dış start tercihi istenmiş. At çimde belki tutmadı veya kondisyon hazır değildi ama kumda daha iyi gidebilir veya kondisyonu şu anda tamamlanmış olabilir. Böyle bir yarış bizleri bekliyor. Yine burayı da bir iki üç yapıp geçiyoruz. Bu şekilde video bitiyor arkadaşlar. Diğer videolar yayında, izlemek isteyenler İzmir tahminlerini ve Diyarbakır tahminlerini de seyredebilirler arkadaşlar. Abone değilsek lütfen abone olmayı unutmayalım. Hemen şimdi olursanız sevinirim. Olmadıysanız katıl üyesi olmak isteyenler bize destek için olabilirler. Bunun haricinde bir de videoyu beğenirseniz bize daha fazla YouTube önerir, insanlara izleniriz biz de diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.